Es-salatu vesselamu aleyke. Ya dara kavmin minel müminine vel müminat ve inne inşaallahu bikum lahigun nes'elullaha lena ve leküm el afiye. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ya Hadicetel Kübra radıyallahu anha ve inne inşaallahu bikum lahigun nes'elullaha lena ve leküm el afiyete. Medine'nin hatırası Cennetül Baki. Mekke'nin hatırası da Cennetül Mualla. Mualla yüce demek. Evet kıymetli kardeşlerim, bazı mekanlara hayatta da olsa, ölü de olsa kişiler değer katar. Bazı mekanlara kim değer katarmış? Kişiler, canlı da olsa, hayatta da olsa, ölü de olsa o mekanları bereketlendirirler. Ve onların hatırına o mekanlar devamlı ziyaret edilir ve selam verilir. Demek ki Medine'deki Cennetül Baki içindeki medfun olanlarla değer kazanmış. Onun için biz Cennetül Baki'ye koşa koşa gidiyoruz. Mekke'ye geldiğimiz zaman da Mualla kabristanına niye geliyoruz? Çünkü Mualla kabristanını yüce yapan, mualla yapan, içinde yatan güzel sahabeler var. En başında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayat arkadaşı Hatice Kübra, 6 tane çocuğun annesi Hatice Kübra ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a o boykot günlerinde, 3 yıl süren boykot günlerinde Allah Resulü'nün sahabesine malını, varlığını, sermayesini harcamış bir Hazreti Hatice yatıyor burada.
Amin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Üd'uni estecib leküm emri fermanına istinaden Cennetül Meala'dan Bütün müminler olarak bir araya geldik ve dualar ediyoruz. Dualarımızı kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eşinin yanından, oğullarının yanından, ilk şehit edilen Müslümanların yanından, bütün Türkiye'deki müminleri temsilen dualar ediyoruz. Dualarımızı kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Okunan Kur'an-ı Hakimi, okunan hatm-ı şerifleri, yapılan tevhidleri, yapılan okunan Yasin-i Şerifleri, Mülk surelerini vesaire, yapılan bütün evradı dergâh hizmetine kabule karin eyle ya Rabbi. Bütün geçmişlerimizin mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Derecelerini âli eyle ya Rabbi. Kabirlerini hufretun min huferin niran, cehennem çukuru olmaktan sen mahfuz emin eyle ya Rabbi. Ravzatun min riyazıl cinan, cennet bahçelerinden bir bahçe olmasını sen nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Kur'an'ı yaşayarak iman üzere bir hayat yaşamayı hepimize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ve men ya'mel mines salihat min zekerin ev unsa ve huve mu'minun felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Kim iman eder ve salih amel işlerse ben ona mutlu, huzurlu, mesut, bahtiyar bir hayat yaşatırım. Emir fermanına, müjdene istinaden bize salih bir hayat yaşat ya Rabbi. Mutlu bir hayat yaşat ya Rabbi. Ve bu hayatın sonunda buyurun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek imanı kamille, hüsnü hatimelerle Refik-i Ala'ya, Şebi Arus'a sana vuslat edebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Değerli kardeşlerim, <clears throat> özellikle bu duamıza özel bir yer ayırarak kutsal topraklara doğru Konya'dan Medine'ye bizle beraber hareket edip, Medine'den Mekke'ye bizle beraber hareket edip, ümresini, haccının ilk adımı olan ümresini, tavafını, sayını bitirip otele gitmek üzereyken otobüste fenalaşarak rahmeti Rahman'a kavuşan Ali Oflas Hacı amcamızın ruhuna da bağışlıyoruz. Onun seyyiatını da hasenata tebdil eyle, mekanı cennet eyle, derecelerini âliye eyle. Ya Rabbel Alemin. El Fatiha. Bismillah.